Reenkarnasyon var mıdır? Enkarne olmak ne demektir? Bütün bu soruların cevaplarını merak ettiğinizi biliyorum. Yüksek frekans boyutundaki ruhun daha düşük frekans boyutundaki fiziksel bedene girmesine, ete kemiğe bürünmesine enkarne olmak denir. Yunus'un da dediği gibi ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Dünyada bedenli olan ruh içinde bulunduğu bedeni terk ettiğinde gideceği yeri kendi gelişim düzeyine göre belirler. Reenkarnasyon hakkında bütün duyduklarınızın cevabı içinizdeki asıl ruhunuza, kalbinize, kendi iç sesinize sorun. Ruhun depo kayıtlarında tüm bu bilgiler mevcuttur. Sığınacağınız en güvenilir liman kendi içinizdedir. Reenkarnasyon var mıdır? Enkarne olmak ne demektir? Bütün bu soruların cevaplarını merak ettiğinizi biliyorum. Reenkarnasyon yani ruhun göçü, yani enkarne olmak ve yeniden başka bir bedende yeniden doğmak. Beden değişimi konusunda herkes özgür düşünür ve farklı düşünceler çok fazla. Yüksek frekans boyutundaki ruhun daha düşük frekans boyutundaki fiziksel bedene girmesine, ete kemiğe bürünmesine enkarne olmak denir. Yunus'un da dediği gibi ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Aslında ruhsal bir yolculuktur. Birçok kaynağın bu konudaki düşünceleri farklıdır ve herkes kendi inancında özgürdür. Yüce Yaradan'ın adaletinden bahsedip sonra dünyaya bir kez geldiysek ve geldiğimiz bu tek hayatın sadece acı, üzüntü ve mutsuzlukla dolu olması ve gelinen hayatta hep yokluğu, hastalığı ve şanssızlığı deneyimliyorsak, başkalarıyla eşit haklara sahip olmadığımız bir hayatı yaşadığımızı düşünüyorsak, böyle bir yaşamın hiç adil olmadığını siz de düşünüyor muydunuz? Eğer ben bir kez gelip yoksullukla sınanacaksam, acılarla dolu, hastalıklı bir hayat yaşayacaksam, diğerleri de bir kez gelip zengin ve ihtişamlı, varlıklı bir hayat yaşayacaksa, ya o doksan yaşına kadar yaşarken diğeri bebekken ölecekse ya da tecavüze uğrayıp katledilecekse, neredeki buradaki adalet diye hiç düşündüğünüz oldu mu? Bunu hiç sorguladığınız oldu mu? Reenkarnasyon, bedenin ölüp ruhun sonsuza kadar farklı farklı bedenlerde tekrar tekrar gelmesi gitmesi olarak algılansa da spiritüel anlamda aslında bu durum böyle değil.
Ruhun kim olduğu ve hangi yaşam amacı için geldiği onun kodlarında, pin kodlarında saklıdır. Dünyada bedenli olan ruh içinde bulunduğu bedeni terk ettiğinde gideceği yeri kendi gelişim düzeyine göre belirler. Her ruhun gelişimine ve evrimleşmesine göre, mertebesine göre uygun ortam vardır ve orada daha üst düzey evrimler için hazırlanır. Tüm tekamüllerin ötesini gerçekleştirmiş olan ruhlar hazır olma süreçlerini tamamladıklarında görevli olarak seçilirler. Rehberlik yaparlar. Reenkarnasyon sürecinde ruhlar dörde ayrılır. İnsan ruhu, ruhların arasındaki en yüksek mertebedir. Bir önceki yaşamında iyilikler yapan, barışsever ruhlar seçilip yeniden gelmeyi hak ederlerse uyanışa hizmet eden, rehberlik yapan görevli ruhlar olarak dünyaya gönderilirler. Bir önceki yaşamında sürekli kötülük yapan, insanlara ve diğer canlılara zulmeden ruhlar daha sonraki yaşamlarında daha düşük boyutlarda, frekanslarda doğarlar. Kendi gelişimlerini tamamlayabilmek için, olgunlaşıp güçlenmek için karma döngüsüne girer, yeniden sınavlara tabi tutulurlar. Seçilirlerse yaşam haklarını alırlar. Doğadaki tüm bitkilerin ve ağaçların bir ruha sahip olduğunu biliyor muydunuz? Onların da tüm varoluşu negatif enerjilerden temizleyen özelliklere sahip olduğunu. Acaba daha önceki hayatımda ben kimdim? Geçmiş yaşamlar hakkında bilgi sahibi olmak ve bunları bilmenin bize ne gibi bir faydası var? Ya da böyle bir durum varsa, o hayatlar yaşandı ve bitti. Şimdiki hayatında buradasın ve buradaki hayatına odaklan. Farkındalıkla buradaki yaşamı deneyimlemek için buradasın. Kendin olmak için buradasın. Bunları bilmek bazen gerçekten ciddi anlamda kafa karışıklığı ve obsesyon yaratabilir. Spiritüel anlamda geçmiş yaşamlar hakkında bilgi veren kişiler insanların bu merakından faydalanarak kafa karıştırıcı bilgiler vermesi sadece sizin bugünkü gerçek sorununuzun altındaki nedeni bulmanızı engeller. Sadece sizin kendinizi bulmanızı engeller. Bu hayatında sudan korkuyorsun çünkü önceki hayatlarından birinde suda boğularak ölmüşsün. İşte bu yüzden şimdi sudan korkuyorsun gibi bilgiler verilmesi o kişinin gerçekte sudan korkusunun altında yatan ana nedeni görmesini, bulmasını engelleyen bir kafa karışıklığından başka bir şey değildir. Bu bilgiler ne kadar doğru? Problemin ana kaynağı gerçekten bu mu? Hiçbir bilimsel açıklaması olmayan bu bilgiler sadece sizi gerileten bilgilerdir. Reenkarnasyon hakkında bütün duyduklarınızın cevabı içinizdeki asıl ruhunuza, kalbinize, kendi iç sesinize sorun. Ruhun depo kayıtlarında tüm bu bilgiler mevcuttur. Bütün bu cevaplar senin D N A'larındaki şifrelerde var. Dışarıda size söylenenden, anlatılandan, dayatılandan çok daha fazlası.
Doğru cevaplar size gelecektir. Sığınacağınız en güvenilir liman kendi içinizdedir. Ona ister özbenliğiniz, ister yüksek bilinciniz, ister evren, ister Tanrı, ister Allah deyin. Hepsi ve bütün olan sonsuzluğun özü ve yaratıcısı tamamı olan Yaradan Rabbinizdir. En yakın dostunuz O'dur. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.